Yarın günlerden Galatasaray arkadaşlar, yarın Bayern Münih deplasmanına gidiyoruz. Ben hayal satmayı sevmem, hayalciliği hiç sevmem. Gerçekçi bir insanım, realist bir insan olduğumu düşünüyorum. Evet, çok zor bir maç. Bayern Münih'in sahasına gidiyorsun. Fakat biz gücümüzü ilk maçtan alıyoruz. İlk altmış altmış beş dakikadan alıyoruz. Ufak tefek hatalar olmasaydı, yanlış oyuncu tercihleri olmasaydı ve bitiricilerimiz biraz becerikli olsaydılar emin olun şu an bambaşka şeyler konuşuyor olacaktık. Ama olsun, canları sağ olsun. Artık geçmişi kapatıp geleceğe bakmak zorundayız. Maalesef maç yine Exxen'de arkadaşlar. Yani ben Exxen'i iptal ettim biliyorsunuz. Artık ya canım çıktı ya. Gerçekten artık Acun'a seslenmekten, bağırmaktan, çağırmaktan ya cehennemlik olduk arkadaşlar ya. O yüzden size tavsiyem, önerimdir. Bence siz de Exxen'i iptal edin. Çünkü kaçak yayından izleyenler çok daha rahat izliyorlar maçı. O yüzden bence bu daha mantıklı. İlk on bire gelecek olursak arkadaşlar, benim tahmini ilk on birim. İnşallah dediğim ilk on bir. Kalede Muslera, sol bek Abdülkerim, stoperler Nelson, Davinson Sanchez, sağ bek Sacha Boey. Önlerinde Lucas Torreira, Ndombele hazır değil maalesef. Hazır olsaydı Ndombele. O yüzden Torreira'nın yanına Kaan Ayhan, sağ açığa Titi, on numaraya Kim Ziyech, sol açığa Wilfried Zaha, forvete tabii ki Mauro Emanuel Icardi diyorum. Skor tahminine gelecek olursak ben yarın iki ikilik bir beraberlik bekliyorum. Umarım galibiyetle dönerler. O zaman deliririm, kafayı yerim. <laughs> Siz de skor tahminlerinizi ya da kadro tercihleriniz ya da kadroda şu oynasa daha iyi olur dediğiniz futbolcular varsa buyurun yazın. Bir bilgi alışverişi yapalım. Maalesef maç saat on birde. Ya arkadaşlar saat on bir nedir Allah için ya. Saat bire kadar maç devam ediyor. Ha, uykusuzluğunda değilim ya arkadaşlar, o saatte bağırdığımız zaman valla komşularla birbirimizi parçalayacağız ya. Ki sadece ben değil, bütün Türkiye'de bu geçerli. Bakalım, Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. İnşallah çok güzel bir oyunla, güzel bir skorla döneriz diye umut ediyoruz. Ve ya Rabbi sen iki cihanda da Galatasaray'ımızı aziz eyle diyoruz ya Rabbi. Amin amin. Görüşürüz arkadaşlar.